Selam Kadraj Kafası ailesi, ben Hakan Yaşar. Bugün ilk defa kaldırıp dışarıda video çekmeye karar verdik. Hep beraber ekip olarak Galata Köprüsü üzerindeyiz. Bugün sizlere benim için çok özel bir konuyu anlatacağım. otuz beş milimetre lens. Yıllardır bu lensle sokağı, şehri, hayatı çekiyorum. Çekmeye de devam ediyorum. Bu süreçte sadece fotoğrafa nasıl yaklaşacağım değil, kompozisyonu kadrajımda nasıl kullanacağım konusunda bana çok da faydası oldu. Umarım size de faydası olacağını düşünüyorum.
Hemen soru sormak istiyorum. Hakan abi otuz beş milimetre ile mi genelde geziyorsun? Ha, bunca yıldır en çok gezdiğin lens otuz beş midir abi?
Mümkün olduğunca çantamdan eksik etmemeye çalışıyorum ama tabii orada şöyle bir sıkıntı vardı. Başta ben otuz beş milimetreyi iyice açık diyaframda kullanayım, bir dörtte bir sekizde portre çekeyim diye almıştım. Sonra baktım hiçbir zaman seksen beşin keyfini yaşayamıyorum. Ondan sonra çantada öyle dolaşmaya devam etti. Ta ki ben otuz beş milimetrenin esas güçlü olduğu noktayı anlayana kadar. otuz beş milimetre olayın tamamını anlatan bir açı. Yani biz insanları çekiyorsak insanlara olduğu atmosferde, mimaride, çevresel faktörlerle hatta duygularıyla anlatma şansına sahip oluyoruz. Bugün sizlerle otuz beş milimetre ile olan maceram boyunca bana faydası olan tekniklerden bahsedeceğim. Hazırsak başlayalım.
Peki abi, bugün bir sürü otuz beş milimetre kullandım. Bugün hangi otuz beşi tercih ediyorsun?
Bugün makinemin üzerinde Samyang'ın otuz beş bir dört Prima serisi lens var. Son zamanlarda, son aylarda bu lensi keyifle kullanıyorum. Optik performanstan da çok memnunum.
Abi prima deyince ne oluyor?
Güzel oluyor. Ee, Samyang Prima adında yeni bir seriye başladı ve bu serinin içindeki bütün lensler gerçekten optik kalite olarak bir üst seviyede gelmeye başladı. Daha önce kullandığım lense göre, e, beni yeterince tatmin ediyor.
Selfie meselesi nasıl çözüyorlar yemin ederim bilmiyorum. Ben bunu, bunu bile zor beceriyorum. Selfie çekene saygım sonsuz. Şöyle yapalım. Dur şöyle. Heh, tamam. Erdem abi biraz daha şöyle. Ben mi gelsem? Şöyle yapayım. Heh.
En komiği de fotoğraf çekiyoruz diye selfie çekelim diye bize veriyorlar ya kameraları. <laughs>
Abi selfie çekemediğimizi kimse bilmiyor. Ben biliyorum ama.
Bir, bir Erdem çok iyi çekiyor. Lava on milimetreyle.
Abi o adam geniş açıların efendisi ya.
Oo. <laughs>
Net yani. Arkadaşlar bugün niye, niye buradayız?
İçeriden sıkıldık, dışarı çıktık. Hem de ben size hiç kimsenin bilmediği yerleri gösteriyorum.
Evet evet o kadar gizli bir yere getirdi ki Hakan bizi. Gerçekten hiç kimse bilmiyor.
Kesinlikle. Burada biliyor musunuz? Burası yetmişlerde vapurların yanaştığı yermiş. Vapura insanlar buradan biniyormuş. yetmişlerdeki İstanbul fotoğraflarına bakmıştım. Bir burada vapur vardı, bir öbür ayakta vardı. İnsanlar buradan biniyormuş. Şurada da şey balıkçılar falan varmış.
Peki madem bu kadar biliyorsunuz şunu soracağım. Kaç kez buranın açılış anında denk geldiniz?
Bir kere.
Ben üç kez çekimini yaptım.
Ya ezdin bizi.
on dakika arayla mı?
Evet evet. <laughs> Yok yok gerçekten bir tane belgesel için çekim yaptım.
<laughs>
Bir tane de şansa gelmişken yanında ekipman vardı, çektim. Çünkü zaten yapacak hiçbir şey kalmıyor. Ayda birkaç kez açıyorlar burayı Haliç'ten tekneler çıkarken. Çok da böyle hızlı açılmıyor bu arada. Yani yirmi dakika falan sürüyor.
Evet.
Üç köprü de açılıyor. Ben en çok şeye şaşırmıştım. Metro köprüsü de açılıyor abi.
Hmm.
Ve çok hızlı açılıyor.
Aslında öğrenmek lazım. Bir sonrakinde burada olmak lazım.
Yo, çok güzel fotoğraf da çıkıyor. Özellikle tam dibine kadar gidebiliyorsun.
Evet.
Tam dik oluyor orta taraflar böyle.
Of of of.
Harika oluyor. Bu arada arkadaşlar Kadraj Kafası'na böyle denk gelebilirsiniz. Biz bu aralar bol bol dışarı çıkacağız. Stüdyodan sıkıldık biraz.
Evet.
Bakalım ne olacak.
Hayırlısı.
Meşhur Galata Köprüsü burasıymış demek ki. Sayende öğrendim abi.
Evet, evet.
Teşekkürler Rıza. Neyse zorlamayalım.
Bu, <laughs> burada ahbabım daha çok benim.
Yok yok.
Evet, evet, tanıyor. Herkes tanıyorlar şuradan yürürken.
<laughs>
Bütün balıkçılar selam verdi. Bakalım ne olacak.
Evet, devam edelim mi?
Edelim. Ben çok heyecanlıyım. İlk defa Galata Köprüsü'nün sol tarafına geçtim.
Şimdi otuz beş milimetre ile fotoğraf çekerken konuya odaklandığımızda odaklanmak yetmez. Bizim ne yapmamız gerekiyor? O odaklandığımız konuyu kadrajın içinde bir parça olarak kullanıp çevresel unsurları da kadrajın içinde fayda sağlayacak, destek verecek şekilde kullanmamız gerekiyor. Mesela şu an Galata Köprüsü'nün üzerindeyiz. Burada insanları mı çekeceğiz? Sadece insanları çekmek yetmiyor işte. Galata Köprüsü'nden de bahsediyor olmak, onu da göstermek, atmosferi vermek. Bugün mesela güneşli, hatta parçalı bulutlu bir gündeyiz. Bunu gösterebilmek, e, mimariden biraz bahsedebiliyor olmamız lazım ve bunların hepsini kadrajın içinde toparlamamız lazım. Burada önemli olan bir konuyu çekmek değil, o konuyu etrafındaki hikayeyle beraber bir bütün olarak izleyicisiyle buluşturabilmek.
Hakan abi otuz beş hakikaten elliden daha geniş.
Hı hı.
Ne geniş ne değil. İki arada bir derede. Enteresan bir aralık değil mi?
Abi çok sıkıntılı bir başlangıç bu lensle ilk başlayanların durumu. Çünkü şeyi bekliyor, ellinin veya seksen beşin o portredeki performansını bekliyor. Niye? Diyafram bir dörde bir sekize kadar açılıyor diye. Ama gerçekte öyle olmuyor. Çünkü o kadar geniş bir kadraj veriyor ki ne anlatacağını şaşırıyorsun. Kocaman boşluklar oluşuyor ve o boşlukları dolduramazsan bu fotoğrafta bize yavan, sevimsiz, genel plana kaçan kompozisyonlar üretiyor. O zaman ne yapıyoruz? En azından benim yıllar içinde öğrendiğim bu oldu. Kompozisyonla ilgili bütün teknikleri, metotları bu işlerde kullanıyorsun. Ne bileyim, burada mesela köprünün üzerindeyiz, demirler var. Bunları e, diagonal taşıyıcı çizgiler olarak taşımak lazım. Sonra leke unsurunu, leke dengesini doğru yapmak lazım. Geometriyi kullanmak lazım. Gerekirse negatif boşluğu kullanmak lazım. Yani kompozisyona dair bildiğimiz bütün metotları otuz beş milimetre ile çekim yaparken kullanmamız gerekiyor. E bu da senin hem fotoğrafını geliştiriyor hem de kompozisyon tekniklerine çok daha hakim bir şekilde kullanmanı sağlıyor. Fakat bu bir günde olmuyor.
Abi şimdi otuz beş milimetre fotoğraflarda böyle biraz geniş ya.
Evet.
Yani tam ne dar ne değil. Yani fotoğrafın içine girmemiş. Üst kadrajda birçok şey var. Bunu, ne, bunu nasıl çözeceğiz abi?
Abi şöyle, Robert Capa'nın sözü var ya, fotoğraflarınız iyi değilse yeterince konuya yakın değilsiniz diyor. otuz beşte fotoğrafçının biraz daha cesur hareket etmesi, konusuna yaklaşması lazım ve ağırlıklı olarak otuz beş milimetreyi sabit lenslerde kullandığımız için fiziksel olarak yaklaşmak lazım. Yani genel plana kaçmadan konuya yaklaşıp katmanları oluşturup daha yakından hikayeyi anlatmaya çalışmamız gerekiyor.
Abi nasıl yaklaşıyorsun insanlara?
Aslında az önce çekim yaparken senin de gördüğün gibi gayet doğal bir şekilde, yani insanlara saldırgan bir şekilde değil. Bu bir. İkincisi, sinsi teknikler kullanayım derdiyle de yapmıyorum bunu. Hani e, çaktırmadan göbekten çektim. Ya değil, göbekten çekiyorum ama göbekten çekmeyi de sadece o açıyı kullanmak istediğim için çekiyorum.
Peki önce bir göz teması kuruyor musun çekeceğin kişiyle?
Bazı durumlarda kuruyorum, bazı durumlarda kurmuyorum ama burada fotoğrafçının davranış biçimi ve duruşu çok önemli. Sanat felsefesinde habitus deniyor buna. Bir sanatçı duruşu, fotoğrafçı duruşunun olması lazım. Sen o insana yaklaşırken bir Erdem makine var mı? O insana yaklaşırken elinde makina, fotoğrafçı olarak oradasın ve duruyorsun. Konun zaten karşıdan geliyor. Eğer kadrajında olmak istemezse yanına, yanından yürüyor, geçiyor veya biraz daha birkaç adım sağdan soldan gidiyor. Eğer fotoğrafı açıksa zaten sıkıntı yok. Sen duruyorsun ve geçerken doğru anda fotoğrafı çekiyorsun.
Ya bu bir enerji işi mi abi karşı tarafta?
Ee, kesinlikle. Hatta o kadar enteresan ki şeyde üzerindeki kıyafetten saçının sakalının durumuna kadar bile değişebiliyor ve bunu defalarca yaşadım ben. Bir kere bizde fotoğrafçıların o koyu renk giymesi, ki buna da tam şaka gibi tezat şey, siyah <laughs> giyinmişim motorcu gibi.
İşte siyah giymiş.
Ee, ama çekim için öyle. Yoksa mümkün olduğunca renkli kıyafetler tercih ediyorum. Ben varım diyorum. Fotoğrafçı olarak ben varım. Kıyafetimle, elimde makineyle, duruş olarak. Sen bunu gösterdiğinde karşındaki insanlar senin duruşuna saygı gösteriyorlar.
Peki abi niye böyle yirmi dört yetmiş kullanmıyorsun, yirmi dördün otuz beşini kullanmıyorsun da gidip otuz beş milimetre kullanıyorsun?
Bu sabit açıda lens kullanmakla ilgili belki başka kendi başına bir bölüm çekeriz ama e, sabit açı çok önemli. Hangi açıda olursa olsun disipline ediyor. Mesela ben otuz beş milimetre lensle fotoğraf çekerken vizörden bakmadan kadrajın sağında ne var, solunda ne var, yani nereye kadar gidiyor bunu tahmin edebiliyorum. Çünkü gözüm ona adapte durumda. Eğer ben yarın yirmi dört milimetre ile çıkarsam yirmi dört milimetrenin daha geniş göreceğini bilirim ve daha ilk çıktığım anda sağda ve solda kendimi ona kalibre ederim. Disiplin meselesi. Tek lens olsun, gemileri yak ve tek o lensle çek. İnatla çek, ısrarla çek.
Hiç kimsenin bilmediği çok tarihi bir yer. Kamando merdivenlerine. Komando değil bu arada. Kamando. Aslında kamando. <laughs> One more please. Thank you so much.
Mesela poz vereceğini düşündün mü sen görünce?
Şansımızın çok yüksek olduğunu biliyordum çünkü elinde kamera vardı senin. E benim boynumda da fotoğraf makinesi.
Abi de hani bazen her gün geçtiğin yerlerde fotoğraf görmezsin ya.
Evet.
Ama orada böyle bir süre oturduktan sonra orada görmeye başlarsın. Yani bu biraz da şey, bakmak görmekle alakalı bir durum değil mi?
Evet ama bunu esas destekleyen de belli bir açıda çekiyor olmak.
Yani çok önemli bir mesele aslında.
Hani az önce sormuştun ya, sabit bir açıyla çekiyor olmak. Neden sabit otuz beş? İşte sen hep aynı açıyla baktığında o açının üretebileceği fotoğrafların farklılığını aramaya başlıyorsun.
Evet, ben bunu mesela elli milimetre daha iyi yapıyorum kendi adıma.
Ben de ona bir türlü ulu-, e, alışamadım.
Abi senin mesela gündelik lensin nedir Erdem abi?
Benim lensim abi on altı milimetre. Ben telefonda da mesela telefonun kamerasını açar açmaz elim geniş açıya dönüyor.
Çok geniş bir adamsın Erdem.
Geniş. yüz altmış kiloyum abi.
<laughs> Bu arada gerçekten yüz altmış mısın?
Yok ya. Uzun uğraşlar sonucunda bir buçuk kilo verip yüz on beşe düştüm.
Hadi hayırlısı. Erdem de bizi İstanbul'un yine en bilinmeyen bir noktasından götürüyor. Kolay gelsin. otuz beş milimetrede fotoğrafçı olarak ilk reaksiyonumuz konuyu tam göbeğe yerleştirmek oluyor. Ama bunu yaptığımızda kenarda oluşan boşlukların kadraja hiçbir faydası yok. Oysa biz kadrajımızda konumuzu kompozisyonla ilgili teknikleri kullanarak sağa veya sola yerleştirirsek, kalan boş alana da dengeleyecek bir öğe yerleştirebilirsek o zaman çektiğimiz fotoğraf çok daha keyifli, çok daha iyi bir kadraj olacak.
Evet abi, gene bizi hiç kimsenin bilmediği özel bir yere getirdiğin için teşekkür ederiz. Komodo merdivenlerinde bize.
Komodo ejderi mi?
Kamando.
Komando.
Ka- Ama Kamando, ailenin adı Kamando çünkü.
Herkes komando diye karıştırıyor. Evet, ailenin yaptırdığı merdiven çok özel bir merdiven.
Çocukları için yaptırmış adam burayı.
Çocuklar ejder miymiş? Komando ejderi var.
O Komodo.
Evet abi, şimdi otuz beş milimetre lensler de bir dört diyaframı var, bir sekiz diyaframı var. Peki kullanıyor musun abi bir sekiz diyafram?
Kesinlikle kullanıyorum. Hani başta o ilk düştüğüm hata işte bir dörde bir sekize kadar açayım da ondan sonra portre çekeyim hikayesiydi ya. Fakat zaman içinde aslında o bir dört bir sekize kadar açılmaların düşük ışık şartlarında bana ne kadar keyifli avantaj sağladığını gördüm. Özellikle iç mekan ve gece fotoğraflarında otuz beş milimetre vazgeçilmez oluyor.
Abi genelde böyle herkesin bildiği yerleri tercih ediyorsun ve çok kalabalık yerleri tercih ediyorsun fotoğraf çekerken. Bu neden ne?
Şöyle bir şehrin devamlı yaşayan yerlerinde fotoğraf çekmeyi seviyorum ama bir diğer sebep de bizim normalde daha önceden gittiğimiz pek insanların gidip gelmediği bilinmeyen yerler vardı. Fotoğraflarla oralar öyle ortaya çıktı ki ve insanlar fotoğrafçıdan artık illallah dedi ve istemiyorlar. Fotoğrafçıyı da sevmiyorlar oralarda. Mesela Eminönü'ndeki hanlarda artık reaksiyon göstermeye başladı insanlar.
Eskiden mesela İPSAK'ta bize şey öğretilirdi ya, bir gizli bir yerini falan fotoğrafını çektiğin zaman önce baskı alıp götürüp hediye ederdi. Hani bir şey olurdu.
İşte. Abi dijital makine olunca en son kendi fotoğrafımı ne zaman bastırdım onu bile hatırlamıyorum. Bir de gidip geldiğimiz yerlerde şeydik gerçekten hani eş dost ahbap muhabbetine oturuyorduk. Çayımız kahvemizi içiyorduk. Hala hanlarda gittiğimde misafir olduğum esnaftan arkadaşlar var. Ama çok gidip gelmeyi, oraları öne çıkarmayı tercih etmiyorum artık. Yazık yani o insanlara da.
Bir daha abi sonuçta senin kalabalık olduğu zaman daha çok malzemen oluyor. Sonuçta senin malzemen de insan değil mi?
Evet. Bir de yine otuz beş milimetre ile ilintili bir şey. Bu sinemanın baştan beri kullandığı çok standart bir lens ve hayatı anlatmak için kullandığı lens. Ben bu lensle fotoğraf çekerken bilindik sıradan yerleri, hayatın sıradan akışını öyle bir kadrajlayayım ki orası sanki öyle değilmiş, bilindik yer değilmiş gibi çıksın. E bu da benim için iyi bir zihin aritmetiği oluyor, zihin jimnastiği oluyor ve ben de bunu yapmaktan çok keyif alıyorum.
Ne diyorsun otuz beş milimetre hakkında başka abi?
Abi otuz beş milimetre gerçekten çok yönlü bir lens. Doğru olarak kullanmayı öğrendikten sonra, o lensle bir barıştıktan sonra artık çok daha keyifli. Portre de çekiyorum, mimari de çekiyorum, şehir manzarası da çekiyorum. İsviçre çakısı gibi. Yeter ki kullanmayı bil. Şehirde, sokakta kesinlikle tek lens olsun deseler otuz beş milimetre der, başka bir şey demem.
Başka neye dikkat etmek lazım abi otuz beşte? Sonuçta bir de böyle dik tutmamak, biraz yukarı doğru aşağı doğru bakmak ne gibi etkiler yaratıyor? Biraz bozulma yapıyor mu sence otuz beş milimetre?
yirmi sekizden yukarısı minimum yapıyor bozulmayı. Ama otuz beşte de tam terazide tutmazsan iyi kötü bozulma oluyor. Fakat orada yazılımlar bunu çok rahat düzelttiği için, e, bir sıkıntı olmuyor. Fakat özellikle mimari çekimde veya geniş açı hissiyatı vermek istediğinde makineyi daha düşük açıda çeker, e, tutarsın ve böyle çekersin. O zaman sanki geniş açıyla çekmişsin gibi de fotoğrafı verir. Elinde otuz beş milimetre lens olup da kullanmayanlara benim şöyle bir önerim var. İnat etsinler, ısrar etsinler. Hatta bir ay boyunca sadece bu lensle çıksınlar. Evet, ilk bir hafta bana saydırırlar. O kaçınılmaz ama devamında lensle bir barışmaya başladıklarında başka bir lense gerçekten ihtiyaçları olmaz. Bu disipline devam ederlerse zaten birkaç sene içinde hem fotoğrafçılıklarının hem de kadraj disiplinlerinin, kadraja yaklaşımlarının ne kadar fark ettiğini görecekler.
O yüzden ben otuz beş milimetre olmazsa olmaz derim. Kullanmalarını öneririm. Sizlerle bugün otuz beş milimetre maceramdaki faydalandığım teknikleri paylaşmaya çalıştım. Umarım sizlere de faydası olur. Sizin yaşadığınız sıkıntılar, problemler varsa bunları yorumlarda bizlerle paylaşırsanız bilgimizin yettiği, dilimizin döndüğünce size cevap vermek isteriz. Işığınız bol, kadrajınız güzel olsun. Görüşmek üzere. Selamlar.
Evet, bugün Hakan'la beraber İstanbul'umuzun en bilinmeyen köşelerini dip bir şekilde gezdik.
Abi Şile, Çatalca, Silivri, Tuzla götürmediği yer kalmadı bizi.
Bize otuz beş milimetrenin faydalarından bahsetti. Bu arada evet, ilk defa Kadraj Kafası olarak dışarı çıktık tabii.
Neler çekmiş.
Bu bizim için de ilk deneme. Ee, umarız güzel bir şeyler çekmişizdir. Siz de yorumlarınızı yazarsanız ya şöyle çekseydiniz, böyle şeyler yapsaydınız diye çok seviniriz. Sizi de bekleriz. Bu aralar bol bol gezeceğiz gibi duruyor.
Tabii arkadaşlar seyrederken üç kişi görüyor ama arkada bir otobüs ekip çalışıyor bizim için.
Tabii tabii ışıklar.
İki kamyonda jeneratör geldi. Işıklar, sesçiler falan böyle.
Herkes sağ olsun.
Yürü be Erdem'im, kim tutar seni?
Yani prodüksiyondan kaçınmadık gerçekten.
Aynen öyle.
<laughs> Tek, tek mikrofonla. Haftaya görüşmek dileğiyle. Yorumlarınızı bekliyoruz. Hype tuşuna basmayı unutmayın. Bizim gibi böyle yeni kanallar için çok işe yarıyormuş. Görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere.
Güzel günler.
Nerede ne var burada? Ben köfteci dışında hiçbir yere gitmiyorum.